Ee, evet arkadaşlar, şu anda REEDER Migros'tan aldığımız REEDER marka bir akıllı saati inceleyeceğiz. Öncelikle çok güzel bir tane çok güzel bir şekilde paketlenmiş, şöyle sert kartondan. Açmaya başlayalım. Açması zor, çok sağlam paketleme yapmışlar. Evet, şöyle streçimizden kurtaralım saatimizi. Evet. Ee, kutulaması çok güzel. Şimdi açıyoruz kutusunu. Evet, şöyle saatimiz şöyle şu halde çıkıyor. Şu üzerindeki Q R kodu şurasından tutup açıyoruz sürecimize. Bakalım şarjımız var mı? Evet, bakıyoruz. Evet, şarjımız da varmış. Şarjımız şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle başlığımız e, verilmiyor. Şöyle şurada gördüğünüz gibi bir yer var. Bunu şu şuradaki mıknatıslar yardımıyla şöyle takıyoruz ve yerine koyuyoruz. Evet, saatimiz açıldı. Şarjı varmış. Çok güzel. Şöyle bir sürü yeri var. Sanırım bunu ben önceden, evet evet ben bunu önceden, yok. Neyse. Ee, asıl ekranda şunu veriyorlar. Şu görüntüyü, şu ekranı. Ama bende şu ekran çıktı nedense. Yani nedense şu ekran çıktı ama ben bunu daha çok sevdim. Yani bunda saniyeler de var. Ee, özelliklerine geçecek olursak çok güzel. Şarjı çok güzel. Yani burada egzersizlerimiz var. Nefes alma egzersizi. Tamamen Türkçe altyapımlı. Ee, burada uyku saati işte vesaire öyle şeyler var. Bu kan basıncını ölçüyor. Bunu yap, bunu şey yaparken kırmızı ışık yanıyor. Bir daha göstereyim. Böyle çok güçlü kırmızı ışık yanıyor. Sonra duruyor. Ee, burada kalp ritmimizi ölçüyor. Yani nabız işte vesaire öyle şeyler. En yüksek yirmi beş çıkmış. Sonra kırk sekiz çıkmış. Şu anda ortam sesine ve şeye şeyi algılıyor. Mesela bakın. İyi izleyin, şimdi vuruyorum. Bak vurdum. Niye olmadı?
Herhalde bu nabızı ölçüyor. Ben şöyle vurduğumda kendime doğru. Heh. Bakın gördünüz mü? Ee, burada işte şeyimiz var. Önceden ben birazcık yürüdüm. Şey yapıp. Evet, ana ekranımız. Şimdi özelliklere geçelim. Şu tuşa basalım bakalım. Evet. Egzersiz kısmına bakalım. Koşma, yürüme, yoga, sıçrama, dağcılık, bandri mod, e, koşu bandı, dönen bisiklet, bisik, dönen bisiklet, bisikletçilik normal bak, e, spor bisikletinden başka bir normal bisiklet, basketbolumuz var, yüzmemiz var, tenisimiz var, bir de tarih tarihi kaydet. Evet, burada sporların tarihini veriyor. Mesaj, mesajımız yok şu an. Tabii sim kart takma, takarsak olur. Burada yine aynı nefes alma egzersizi, öyle şeyler var. Aşağı inelim, kronometremiz var. Evet, dokunmatik bir ekran olduğu için direkt tıklay tıklayıp başlatabiliyoruz. Durduralım. Dur. Evet. Ee, bir de zamanlayıcımız var. Bu nasıl bir şeymiş? Şunu merak ettim. beş dakika seçelim. bir dakika seçelim. Evet, elden geriye sayıyor. Bakalım ne yapacak. Bir de bunda alarm yoktu. Yani bildiğim kadarıyla arkadaki özelliklere bakalım. Özelliklere, arkadaki özelliklere bakmıyoruz. Evet, şimdi bekleyin bir dakika dolmasını dolmasını bekleyelim. Bu arada bu bilek, bileğe taktığınızda şeyi ölçenlerden de bu direkt her şeyi ölçüyor. Bak, parmağımı koyduğum anda başlıyor. Evet, başlayalım. otuz bir otuz saniyemiz kaldı. Şimdi bu süresini doldururken biz yine arkasındaki özelliklere bakalım. Şimdi başka çok güzel bir kutulaması var şöyle. Stretch üçgen etrafı var. Garanti belgesi, bunu kaybetmiyorsunuz arkadaşlar bu, bu saat bozulduğunda. Şimdi kalıyor. Burada da kullanım kılavuzu. Biz kullanım kılavuzuna bakmıyorum ben. Öyle bir ihtiyaç duymuyorum çünkü. Ne kadar süremiz kalmış? Bakalım. Bakalım, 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 bakalım. Evet. Evet, şu an titriyor. Bakın gördünüz mü? Titriyor. Titreme oluyor. Ee, bunu geri kutuya koyuyoruz. Şimdi şuna bakacak olursak şunun uygulaması var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun uygulaması var. Dur, üst et, ekrana bakalım bir de. Tamam, bitti, anladık seni. Bitti. Anladık. Şöyle üst ekranımız var. Şu neymiş? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne oldu az önce? Kapat. Telefona mı bağlanıyor? Sana bu telefona bağlı.
Ee, şuraya çarkımıza bakalım. Burada arama ayarı. Evet, bakın burada ekranı istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Uy başımdan bunu istemem. Bak bu güzel, sportif biraz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şöyle. Biraz daha sportif. Şu da güzel. Kardeşimin en sevdiği ekran. Yine aynı ekrana geldik. Başka güzel ekran yok mu? Ha bak. Ana hattaki ekran. Asıl ekranımız bu. Ee, bir de bunu Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. İşte öyle özellikleri var. Şimdi şu kısmı, yani şu şarj ve saatimiz şeyinden bunları kutumuzu kapatıyoruz. Bir de bu kutumuzu tam kapatamıyoruz. Şurada yani bir tane bandımız var. Böyle sökmeyelim. Ben sökmüyorum. Evet, şimdi kapatıyoruz. Çok sağlam bir kutu tasarımı var. Şöyle göstereyim. Yani çok sağlam bir kutu tasarımımız var. Şimdi bakalım nasıl kolumuzda duracak. Sol kola takıyoruz. Nabız şeyinden e, daha iyi attığı için takalım. Bu ekranda da yine şarjlı bu. Evet, şarjın nereden olduğuna bakacağım şimdi. Şu saati takalım. Normalde yani bu plastik ama kaygan olması gerekiyor. Diyecektim ki altta, evet. Altta çıkıntı var. Birazcık zorluyor. Evet, kolda güzel duruyor. Çok güzel. Hoş. Şimdi bunun şarjı yüzde seksen üç elektrik var herhalde bu şarj. Şurada yanında ne kaç kilometre, kaç metre gittiğinizi gösteriyor. Burada ayak sayımı. Ve bu arada şöyle bir özellik yaptım. Şimdi kapanacak. Kapandı ya. Kendime doğru tuttuğum anda yine açılıyor. Herhalde şu omuz hizasında açılıyor. Ee, evet, şurada da seksen sekiz kalbimizi şey, ritmini gösteriyor. Gösterebilirsin tabii. Şurada. Evet, doksana yükseldi. Şu çok konuştuğum için. Özelliklerimize bakalım. Kalp ölçme, ritmi ölçme, on iki spor modu, adım sayar. beş A T M'ye kadar su geçirmezlik. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Bluetooth. Bunu iş, yani Bluetooth'u bağlayabiliyorsunuz. Adım sayar, uyku takibi, bir nokta üç in T F T L C D ekran. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ben de. Ekranın boyutunu falan ölçüyor. on günlük pil ömrü. iki yüz yirmi M H M A H.
Aa, arkadaşım çok güzel. Evet, titreşim, evet, bunun alarmımız yok, titreşim. Yüzme modu. Sanırım beş A T M'ye kadar su geçirmezlik yüzme modu için. Ve müzik kontrolümüz var yani. Bluetooth'a bağımlısı böyle buradan ayarlayabiliyoruz. Bunu denerim. Sıkıntı yok. Yani ayrıca çok güzel bir kutu tasarımı var. Şöyle gösterelim. Sportif bir saat. Özür dilerim. Sportif bir saat olduğu için çok güzel. Ee, şarjımıza gelecek olursak biraz da şarjımızdan bahsedelim. Şöyle güzel bir kablosu var. Siyah. Hoş. Şurada gördüğünüz gibi şu iki demir parça, bunlar mıknatıs. Şuradan da işte bunu başlığa takıp bunu takıyorsunuz. Ee, durun göstereyim. Saat çıkartıp. Arkadaşlar bakın şuraya monte edelim bir. Ettik bak. Gördünüz mü? Ettik. Şimdi bunu çıkarttığımızda dırrrr ediyor. Yani şu an elektriği takılı olsaydı dırrrr ederdi. Ama şu an takılı değil yani. Güzel bir saat. Benim hoşuma gitti. Ürünün yani çok güzel. Ee, başka ekranlara bakmamızı bakalım bir. Nereye bakalım. Evet şimdi. Şöyle bir güneş işareti var. Artıya basalım bakalım. Artı var. Bas bas. He, bu ekranın ışığını azaltıp şey yapıyor. Ben bunu düşüreyim. iki kalsın. Ben iki seviyorum. Şu ne anlamadım. Basıyorum. Basıyorum hiçbir şey olmuyor. Basıyorum hiçbir şey olmuyor. İlk kısmına geldiğimizde şöyle cihazın özelliklerini işte vesaire öyle şeyler yazıyor. Cihaz adı S iki Max, Bluetooth adresi, sonra versiyon, işte bunlar vesaire öyle bir şeyler anlatıyor. Başka saatin tasarımına baktığımızda çok güzel bir saat. Yani ben beğendim açıkçası. Yani bu, bu kadar güzel bir saat. Yani fiyatını bilmiyorum. Babam bana hediye etti. Güzel bir saat. Ben beğendim. Bekleyin, bir şeye bakacağım. Burada arama ayarı var. Q R kod çok güzel bir saat. Arkadaşlar bakar mısınız? Kendi ekranından şeyi açıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Q R kodunu kendi açıyor adam ya. Bilgine aynı şeyler. Evet, sıfırla ve kapat var. Kapata tıkladığımızda kökten kapanıyor ama geri açtığımızda hiçbir bilgi eklemiş oluyor. Evet, açıkçası güzel bir saat. Benim hoşuma gitti.
Ee, başka ne özelliğine bakabiliriz? Yani ekran bu saatte çok tuş yok. Tek bir tane tuş var. O da işte böyle bir şeyle tıklamak için. Hepsi dokunmatik. Evet, müzik kontrolü dediniz. Bakın müzik kontrolü buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ama şu an müziğe Bluetooth'la bağlı olmadığı için burada ayarlar var. Yine aynı üstteki yere gidiyoruz. Ee, şarjı on günlük dayandığına göre yani bak e, şu an yani bayağı on gün bir haftadan fazla dayanıyor yani. Ama yani ben şarjın hiç bitmesini istemiyorum. Yani şarjı tık bir tık azaldığında direkt şarja takıyorum. Ben öyle bir insanım. Yani bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. Ee, şurası çok güzel. Yani başka anlatacak bir şey bulamıyorum. O saatin o kadar güzel inceledik ki. Ee, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, veda etmeden önce. Ee, çok video atamıyorum. Benim de okulum var, derslerim var işte her herkesinki gibi. Buradan da sınıf arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Beni izleyenlere. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.